Herkese selamlar. Yepyeni bir karşınızdayım. Bugün sizlerle Tarık Yeşil ile beraber Abdurrahman'ın hesabında paket açılımı yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün şov var diyoruz. Yani Abdurrahman artık bana diyor bir şey çıkartın diyor abi.
Zamanı geldi.
Geçen gün hesabına girmeyi unutmuşuz. Daha doğrusu ben Division oynayacak, ondan sonra Division'da da beraber açacağız diye düşündüm. Ama o dedi ki yok abi dedi. Paketleri o günden açsaydın dedi daha iyi olur dedi. Şimdi dedi daha fazla paket var dedi. Sen uğraşacaksın dedi. Öyle doldu. Biz uğraşacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bakalım bugün burada ne alacağız? Hep birlikte göreceğiz. Umarım iyi de bir şey alırız ya Abdurrahman'a. Hadi bakalım.
Alacağız alacağız zaten. Zamanı geldi.
Aynen. Bunlar direkt aç, direkt aç.
Abi şu direkt mi?
Hiç. He he hiç.
Direkt.
Bunlar şey paketler. Çerez. Çıtır çerez bunlar he.
Çerezmatik mi?
Bu paketlerde bu paketlerde hiç şey yapma.
Yakmalık.
Böyle bekleme.
Laya mı düştü delik?
Bunlar e, seksen dört. Belaya düştü.
O zaman, o zaman geldi.
Gelsin. Mega. Adın geldi.
Var mı Volkat? Var.
Var. Var. M D O.
Kim?
İspanya. Güzel abi.
Bayrak güzel, lig de güzel.
Güzel güzel. Patricio geldi işte. Patrick Guijarro mu ne? İyi. Ratingi seksen sekiz.
Çok iyi lan, takım da iyi.
Güzel güzel.
Hocam şu ilgimi çekti.
O kim lan öyle saç tulit gibi?
<laughs> Gullit mi lan yoksa?
Ay. A K.
Düşünsene baga giriyormuş falan, böyle ikon Gullit geliyormuş.
Aba.
Kebabı direkt alırım ha.
Abdurrahman direkt
Geçen Gullit çıkar <laughs> kebap diyordu ya.
direkt kebap gelir Abdurrahman'dan. Bu hesap ama biraz sanki cacık gibi bugün he.
Çok var ama hiç belli olmaz. Arda arda başlar şimdi.
Yani bilmiyorum, paketler e, biraz cacık gibi.
Arda arda başlayabilir ya.
Bu ne böyle?
seksen dört artı beşten yüz tane mi yaptın Abdurrahman?
Hadi aç hadi aç.
<laughs> Aç he.
Gezme, ne geziyorsun?
Ne kadar çok var lan aynısından.
Gezme ceylan bu dağlardan.
<laughs> Aha Brezilya.
Neymar.
Harbi mi?
Evet.
İyi bari. Tanıdığımız yüzlerden.
Tanrı yüzler aynen. Neymar geldi hocam.
<laughs> Ne olmuş bunlara, el ayağa düşmüş.
E onlar seksen dörde düştü.
Haftan takım mı?
Volkat yok.
Alır.
Üzdü.
Geldi hocam.
Gelsin.
Tam haftan takım.
Yok. Aslan takım da siyah geliyor.
Siyah değil mi ya sağ sol?
seksen üç üç.
Hadi lan.
Volkat İlkay. Saçından tanıyorum artık. Saçı böyle havalara bakıyor. Bak şimdi tipine bak.
İlkay Gündoğan mı?
Saçı biraz farklı bunun. İlkay Gündoğan.
Manchester'da oynuyor. Köke geldi.
Öke. Okey lan.
Şimdi kutu çok var herhalde. Sonlar paket işte neredeyse.
Ya kutu ne hala kutu diyorsun? Abi iki güne bir geliyorsun hala kutu diyorsun ya.
<laughs> Kim geldi lan?
Gabriel sürekli geliyor ya.
Ya abi.
Hadi üç, iki, bir, zabırt gelsin.
Zabır.
Haftanın takımı.
Haftanın takımı.
Gene Volkat yok.
Volkan.
Abi bu ne böyle ya? Abdurrahman sen ne olmuşsun ya bugün?
Lan harbi bu hesap ne oldu, lanetli midir nedir ben anlamadım.
Bilmiyorum. Biraz iki, bir gelsin.
üç, iki, bir, Zabır. Yok. Volkatımız var ama kim?
Kim mi geldi? Joshua kim mi?
Ratingi.
Arkası kim var? Kimse yok. İyi.
Oo.
İyi abi iyi.
Bu kadar kutuya bunun şey niye dolmuyor da bizimki doluyor ya? K G G midir nedir var ya.
Bas. Ya o paket açıyor sürekli.
Aa Volkat kız mı lan?
Renard. Şu uzun boylu var ya geliyordu.
Bak.
Bana geldi ya o. Arkası varsa iyi. Yani tek gelmesin de. Tek geldi abi ya.
Ya nasıl ya?
Ya.
Küçük üst düzey abi.
Evet, sen sarıyı gördün mü açıyorsun zaten direkt.
Küçük üst düzey abi. Abi işte.
Volkat lan.
Volkat geldi ama bayrak ve Womens.
Şimdi bu bayraktan iyi bir şey bekliyor musun?
Yok bir de Womens yani.
E, bir de kadın olunca işte Little into the middle geldi.
Harbi mi?
Aynen.
<laughs>
seksen dört beş daha yolluyorum abi.
Geldi mi?
Yani
Yani bu yeşil mavi falan göreceğiz değil mi bugün?
valla inşallah, bilmiyorum yani. Yeşili görür müyüz? Görürüz herhalde bence.
Bence kesin göreceğiz de. Hani çok iyi bir şey gelsin bari.
Ama yani seksen dört çarpı beşten
He çıkmıyor ha. Bir sürü açtık.
yani Volkat da düşük geliyor abi.
Lan he ben küçük nadirden Volkat çıkardım. <laughs>
Biraz yani o saçma geliyor bana.
Abi o zaman gelsin. Bundan da promo gelirse yok artık derim.
Sen sarıların silosun herhalde. Kolo Muani geldi.
Kimmiş bu?
Randal Kolo Muani. üç, iki, bir, Zabırt.
iki, bir, Zabor. Hadi. Walkout var ama bu bayraktan bir şey bekliyor muyum?
Ya bayrak Rolfo da. Ridolino Rolfo. Arka yok abi. Tek gelmesi saçma, anladın mı? Yani seksen dört beş bu paket. Şu adam üçüncü geldi ha. Stoico mu ne?
Alttan takımı da var, iyi. Abi şu sırıtıyor altınlar.
Değil mi? Bu kadar altının içinde.
Aynen. Bu üç, iki, bir. Gelsin hocam. Aradan çıkaralım bu yeşili. Walkout var. Aa, gene kadın.
Abi bu Almanya ne bu sana hep Google Pixel?
Lan bu he Google Pixel gelip duruyor sürekli ya.
Hop geldi gene.
Harbi mi?
Vallahi. Geçiyorum.
Bir saniye.
Abi şaka gibi ha.
Oha! Promo geldi lan.
İşin komik tarafı Pop'un arkasında Reyten geldi. Gene bu arkada geldi ha.
Bir dakika, bu reytingler ne lan? seksen altı, yedi, sekiz.
Dört tane geldi yüksek.
Çok iyiydi ha.
Hayır bu promoyu video ekrana getir de bir şaşırak, bir heyecanlanak ya.
He ya, aynen ya.
Bunu da açayım abi.
Hadi.
Kim geliyor? Renard mı lan?
Lan.
Renard abi belli. Bu kadar uzun boylu kadın yok zaten başka.
Abi Renard. Arkası var mı? Yok. Pakete göre iyi geldi gene yani bence. Bakayım.
Küçük üstü abi geldi.
Hadi gelsin.
Abi. Saçlı uzun.
Sommer.
<laughs>
Sana zaten ya Sommer geliyor ya Modric geliyor.
Lan bu, e, bu ne böyle ya?
seksen üç on dört aç abi. Sen, sana güveniyorum ben.
Abi o zaman üç, iki, bir. Zabır.
Yeşil.
Vallahi hissettim, yeşil dedim lan içimden. Ya. Kadın mı?
Evet.
Ya neden abi kadın?
Arkası var mı? Yok.
Bugür geldi. Williams.
Williams.
İyi lan olmayan biri.
Bilmiyoruz var mı? İyi, yokmuş.
Haftanın takımı da var. üç, iki, bir. Sabır. Var mı?
Ben tanıdım da adamı zaten.
Yok mu?
Yok. Diğeri.
<laughs> Ya Sommer falan değil mi ha? Al işte. Aa ikinci lan.
Güzel güzel.
Bir yüksek rating.
Topukla pas attı. Duran da geldi gene.
Duran dayı da geldi. Duran dayı.
Duran dayı değil.
<laughs> Duran dayı. Oha Havertz el ayağa mı düştü?
O hep öyleydi ki zaten. yüz oldu lan. Aşağı yolluyorum. Ben elli tane paket yaptık geldik abi. Abdurrahman'da paket biter mi?
Şey
Bitmez hocam.
geldi mi?
Ya gelmez. Ne gelmesi lan?
Yok. O yeşil yoksa Volkat bekliyorum işte.
Yeşili gör zaten. Icardi geldi.
Icardi. Söylenmedi. <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar üç, iki, bir let's go.
Ver abi, bundan bir şey gelmez zaten.
Volkat yok. He bu.
Nadir altın çöp zaten ya. Abi bak ne yapacağım biliyor musun?
Avcı ve gölge geldi.
Bak şimdi.
İş yapar mı avcı gölge? dört K geldi lan.
dört K üç de böyle yedi K. Mis gibi abi.
Ee, tertemiz.
Tertemiz abi. Abdurrahman senin için geliyor. Gelsin. Hadi. Hadi lan.
Ya Volkat diyor.
Abi bu ne, kurban olayım ya.
Gene mi aynı adam?
Trent Alexander-Arnold ne ya? Ar Arkasına lava gelmiş.
Lewandowski.
Kaptan takımı da var.
Artık haftanın takımı da var.
Güzel, güzel, güzel.
Çok iyi lan.
Güzel. Bu iyiydi, bu iyiydi.
Abi Nadir geliyor.
Gelsin Nadir.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Zabı geldi.
Zabırt.
Var mı Volkat? Var.
Volkat var, iyi. Sağ bek. İspanya. Carvajal gel.
Ya abi.
Neden ama mesela promo gelmiyor abi?
Hey ya.
Bu hesaba az geldi bak, yalan yok.
Aynen. Ben çok ümitliyim. Son şeylerden çıkacak yani.
Bir tane bu arada altı hakkımız kaldı.
Bakayım kaç paket var? İyi. İki tane var. Biri senin biri benim. Sağdakini ben açayım, soldakini sen aç.
Aç abi, tamam tamam.
Yolladım. Abdurrahman senin için. Hadi Abdurrahman. Bu ne?
Abi Volkat da yok.
Ben inanamıyorum ya.
Şak. Böyle bir kutudan nasıl lan? Bak ben açacağım, garanti çıkacak, bak izle.
Var zaten ki. Sen satabiliri açalım he.
Bak şimdi. İzleyin arkadaşlar, garanti bak. Arda arda öyle çıkmama falan yok.
Önce satabiliri aç. Evet. İkisinden birini aç.
üç, iki, bir. Kabul. Lan nasıl abicim? Şaka mı?
Bu da seksen iki üstüydü ha bu arada. Tap topa geldi.
Ben diğer kutuya demiştim aslında. Yanlış anlamasın.
seksen ikiden seksen iki geldi.
Cacık ya. Bu ne? Avcı geldi lan.
Avcı artık eskisi kadar para etmiyor da şöyle yaparsak beş buçuk K geldi gene.
Kullanmıyor mu kimse?
Bir
Temiz.
tane kalmış o paketten bu arada. Bir sana bir bana hocam.
Lan bunlar ne oğlum böyle ya hiç.
Ya bunlar böyle bir paket.
Volkat da yok.
Hadi sendeyiz.
Abi o zaman.
Son iki paket.
Bakın şimdi az önceki senin açtığın buydu değil mi?
Evet.
Çıkmadı bir şey. Bak ben açacağım, çıkacak şimdi. üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Zabır. Ben sana dedim Volkat, gördün mü?
Adı lan Volkat geliyor zaten de. Önemli olan Volkat gelmesi değil ki, yeşil gelmesi.
Değil. Hayır he biliyorum. Hayır sen de hani yeşil gelmedi, Volkat da yok ya, ona bak.
Çok saçma yani, aynen. Arkasında kim var?
Lan bu payor ne kadar geldi oğlum, bize bir sürü geldi ya.
İrene Paredes mi?
Ne bunlar böyle gene ikisi de.
O değil, Abdurrahman'a da gene İrene Paredes aldık biraz önce.
Lan he ikisini de aldık ki.
Neyse göreve basmışız, iyi, boş ver. Şöyle yaparım.
Zaten bu gelenler görev direkt.
Evet, görev adam ve son paket. Sizin için açıyorum. Benim için, Aşener için geliyor bu paket. Hazırsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Açıyoruz.
Bas abi.
üç, iki, bir. Zabır.
Gelsin. Haftanın takımıyla videoyu.
Volkat mı? Yok.
Hadi buyur.
Bari bu, bu bayrak kimsiz hiç olmaz.
Isuzu ne abi?
Abi adamın resme bak ya.
Adam elinde. Elinde adam megafon.
Megafon var ya adamın elinde.
Megafonlu geldi hocam. Megafonla.
Diego Costa Ela'ya mı düştü?
Bunlar da burada kalsın diyoruz. Videoyu kapatıyoruz.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.